MHP'den çok konuşulacak İmamoğlu açıklaması. MHP Genel Başkan Başdanışmanı Yıldıray Çiçek, İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Çiçek, İBB'ye yönelik yolsuzluk, rüşvet, terör odaklı suçlamalar, televizyonlarda magazinsel bir boyuta getirilmekte. Bu iddiaların somut delillerle ispatlanması şarttır ifadelerini kullandı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, 14 Nisan tarihinde X hesabından yaptığı yazılı açıklamada, Ekrem İmamoğlu'nun tutuklandığı davaya ilişkin açıklamalarda bulundu. Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğu ile ilgili açıklamalarda bulunan Bahçeli, Ekrem İmamoğlu ile ilgili mahkeme süreçlerinin ivedilikle görüşülüp karara bağlanması gerekmektedir. Şayet zanlı Ekrem İmamoğlu suçsuzsa beraatı, değilse tecziyesi maşeri vicdana muvafık halde mutlaka ve olabilecek en kısa sürede temin edilmelidir ifadelerini kullanmıştı. Devlet Bahçeli'nin Ekrem İmamoğlu çıkışından sonra bir açıklamada Bahçeli'nin başdanışmanı Yıldıray Çiçek'ten geldi. İmamoğlu'nun tutuklanmasına ilişkin önemli açıklamalarda bulunan Çiçek, İBB'ye yönelik yolsuzluk, rüşvet, terör odaklı suçlamalar, televizyonlarda magazinsel bir boyuta getirilmekte. Bu iddiaların somut delillerle ispatlanması şarttır. Böylesi yargılamalar, hissiyat ve kanaat üzerinden değil, hukuki dayanaklara bağlanmalıdır. Kimsenin şeref, onur ve haysiyetiyle oynanmadan, iftira atılmadan, yalan karıştırılmadan ve hiç kimsenin siyasi menfaatleri için istismar alanı yaratılmadan, bu tür davalar adaletle sonuçlandırılmalıdır. Bahçeli'nin açıklaması sorumlu bir siyaset anlayışına dayanıyor. Bahçeli burada bir beraat ihtimalinden bahsediyor şeklindeki algı yaratma çabası, açıkça olayı kendine yontma girişimidir. Ne Ekrem İmamoğlu'nu destekleyenlerin anladığı gibi, İmamoğlu suçsuzdur demiştir, ne de bazı yorumcuların iddia ettiği gibi, dosyayı hemen kapatın çağrısında bulunmuştur. Sayın Bahçeli'nin açıklamasının ana omurgası budur ve sorumlu bir siyaset anlayışına dayanmaktadır. Hiç kimse bu açıklamaları kendi menfaatine ya da saplantılarına göre çarpıtmamalıdır dedi. Diğer yandan İmamoğlu'ndan beklenen açıklama geldi. Ekrem İmamoğlu sosyal medya hesabından yeni bir açıklamada bulundu. İmamoğlu, yokluğumu fırsat bilip Kanal İstanbul denen rant ve talan projesi uğruna Avrupa yakasının en önemli su kaynaklarından biri olan Sazlıdere Barajı'nın etrafında 24 bin konutun inşaatını başlattılar. Ekrar ifadelerini kullandı. Silivri'de tutuklu bulunan İBB Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu, Silivri'den Kanal İstanbul uyarısı yaptı. İmamoğlu'nun açıklaması şu şekilde. Yokluğumu fırsat bilip, aziz milletim, sizden istirhamımdır. Lütfen bunları görün ve paylaşın.
Yokluğumu fırsat bilip, Kanal İstanbul denen rant ve talan projesi uğruna Avrupa yakasının en önemli su kaynaklarından biri olan Sazlıdere Barajı'nın etrafında 24.000 konutun inşaatını başlattılar. Bu kez alelacele TOKİ'yi devreye almışlar. Dozer ve iş makinelerini mutlak koruma alanının içine, suyun dibine kadar sokmuşlar. İBB'nin ve İSKİ'nin resmi uyarılarını dikkate almadıkları gibi Cumhurbaşkanlığı kararıyla Sazlıdere Barajı'nın içme suyu kullanım oranını %100'den %0'a indirmişler. Bunu hiç utanmadan kamuoyundan saklayıp İSKİ'ye bile bildirmemişler. Şunu herkes anlasın ki, bizim göz bebeğimiz, İstanbul'umuzda feda edilecek bir tek damla su kaynağımız yok, mücadeleyi asla bırakmayacağız. Bu haksız, hukuksuz ve fırsatçı yaklaşımla mücadeleyi asla bırakmayacağız. Sizin iklim değişikliği ve çevre koruma konusunda zerre kadar samimiyetiniz olsaydı, İstanbul'un su kaynaklarına böylesine saldırmazdınız. Hukuka, ekonomiye, demokrasiye verdiğiniz zararın yanına çevreye, İstanbul'un su kaynaklarına verdiğiniz zararı ekliyorsunuz. Tüm dünyanın cebelleştiği, yeni yol ve yöntemler aradığı iklim krizine bir kriz de siz ekliyorsunuz. Hemen vazgeçin bu rant ve talan projesinden. Millet sizi zaten gönderecek, bari gitmeden toprağa, suya, havaya daha fazla zarar vermeyin.